Zor bir yıl olan 2020'nin sonuna gelmiş bulunuyoruz. İlk aylarda Çin'den, Wuhan'dan gelen bir haber hepimizde büyük korkuya neden olmuştu ve ilerleyen aylarda maalesef Mart ayına gelindiğinde bu korku Türkiye'de de had safhaya ulaşmaya başladı. Yıl sonuna doğru bir umut doğdu. Almanya'da iki Türk, Profesör Doktor Uğur Şahin ve eşi Özlem Türeci bütün dünyaya umut olacak aşıyı bulduklarını açıkladılar. Ardından Çin'den ve diğer ülkelerden de benzer açıklamalar geldi. Ancak güven anlamında insanlar nezdinde şu anda bakıldığında bu iki Türk'ün bulmuş olduğu aşı gerçekten 2021 öncesi bütün dünyaya umut olmuş gibi görünüyor. Ekonomiye baktığımızda zor bir yılda ekonominin iyi olması beklenemezdi. Çünkü küresel boyutta bir kriz söz konusuydu. Bu öncelikle ihracat rakamlarına yansımış görünüyor. Bursa'da ihracatta %16 civarlarında, 10-16 civarında gidip gelen bir düşüş söz konusu. Türkiye'de üretim durmadı. Bunun durmamasında alınan önlemlerin büyük etkisi vardı. Öncelikle kısa çalışma ödeneği devreye sokuldu. İşten çıkışlar durduruldu. Bu da üretimin kısmen de olsa, hayatın kısmen de olsa sürmesini sağladı. Ancak bu yılla ilgili olarak ekonomide dikkat çeken önemli veriler de kur bazında gerçekleşti. 1 Ocak 2020 itibariyle 5.95 civarında olan dolar kurunun bugün 7.46 seviyelerine geldiğini görüyoruz. Yine Euro'da 6.66 seviyelerinden 9.11 seviyelerinde çıktığı görülüyor. Çeyrek altının 475 liradan 739 liraya kadar çıktığını görüyoruz. Bu çok ciddi bir artış. Böyle bir yılda ekonomideki genel tablo bu diyebiliriz. Ekonomide olumlu olarak değerlendirebileceğimiz iki haber aslında bunlar geleceğe yönelik olarak diyebiliriz. Bu gün itibariyle bizi kurtaracak şeyler değil ancak bir umut oldu diyebiliriz. Bunlardan ilkini Karadeniz'de bulunan doğalgaz olarak açıklayabiliriz. Ciddi bir rezerv bulundu. 80-90 milyar dolarlık bir doğalgaz rezervinden söz ediliyor. Bütün bunların tabii erken seçim tartışmalarının yapıldığı bir dönemde ortaya çıkmış olması da vatandaş için her zaman bir soru işareti olmuştur. Söğüt'ten bir haber geldi ki 6 milyar dolar ekonomik değere sahip bir altın rezervinin bulunduğu açıklandı. Vatandaş bütçesine gelecek olursak orası hiç de iç açıcı değil. Çünkü pazarda temel besinlere baktığımızda ciddi bir artışı görüyoruz. Bir yıl öncesine kadar 2 liralık fiyatları zamlı fiyat olarak adlandırırken bugün 4-5 lira bandına oturmuş durumda bu temel ürünlerde fiyatlar. Üretici de işin içinden çıkamıyor. Milyonlarca kişinin beklediği asgari ücret rakamı açıklandı. 2324 lira civarından 2820 liralara yükselen bir asgari ücreti görüyoruz ki 500 liralık bir artış demek. Vatandaş ayağında ne kadar yeterli olacağı tartışma konusu ki İşçi ayağını temsil eden zorlu pazarlıklarda Türk İş 3000 liradan aşağıda olmamalı demişti. Bugün de şerhini koydu. Siyaset durmadı. Öncelikle küresel olarak biraz yaklaştığımızda olaya, dünyanın bir numaralı ekonomisi diyebileceğimiz Amerika Birleşik Devletleri'nde bir başkanlık seçimi gerçekleşti ve Trump koltuğu kaybetti. Biden önümüzdeki günlerde göreve gelecek ki bu hem Türkiye ekonomisi hem de dünya ekonomisi açısından önemli bir gelişme. Türkiye'nin Amerika ile S-400 tartışması vardı. Yaptırımlar gündemde. Biden'la yeni bir sayfa açmayı planlıyor Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Bu başarılabilecek mi, başarılamayacak mı? Tartışma konusu. Siyasetin ekonomiyle buluştuğu bir alanda Doğu Akdeniz'de bu yıl küresel bazda. Doğu Akdeniz'de sular ciddi anlamda ısındı. Kıbrıs odaklı bu gelişmeler, doğalgaz aramaları ile ilgili bu gelişmeler Avrupa, ABD, Türkiye arasında küçük çaplı da olsa bir krize neden oldu diyebiliriz. Günlerce ciddi gerginlikler yaşandı. Bunların tabii ki ekonomiye de yansımaları oldu ve o dönemde Akdeniz'de bulunamayan doğalgaz Karadeniz'de bulundu. Şimdi Doğu Akdeniz'de neler olacak? Herkes tabii ki bunu merak ediyor. Bütün bu kargaşa içerisinde dış politikada Kıbrıs'ta çok kritik bir seçim gerçekleşti. Cumhurbaşkanlığı seçiminde Ersin Tatar ipi göğüsledi ki Ankara'yla da sıcak temasta olan bir isimdi. Mülteciler özellikle gündemdeydi yine 2020 yılı içerisinde. Türkiye ben kapıları açıyorum dedi. Avrupa'da buna karşı çıktı ve sonuçta Meriç Nehri boyunca istenmeyen görüntüler ortaya çıktı. Binlerce mülteci Avrupa'ya geçmeye çalıştı. İç siyasete biraz döndüğümüzde neler olduğuna bakıyoruz. Yeni partiler kuruldu. Ahmet Davutoğlu'nun Gelecek Partisi'ni, Ali Babacan'ın Deva Partisi'ni kurduğunu gördük. Muharrem İnce Memleket Hareketi ile şansını deniyor. Mustafa Sarıgül Türkiye Değişim Partisi ile yeni bir yol arıyor Türkiye siyasetinde. Zaman zaman Bülent Arınç'ın açıklamalarının AK Parti içerisinde çok tartışıldığını gördük yıl içerisinde. Siyasete bana göre damga vuran en önemli gelişme 2020 yılı içerisinde 8 Kasım günü yaşandı. O da Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak'ın istifasıydı ki kendisi kurlar konusunda, özellikle döviz kurları konusunda çok iddialı söylemlerde bulunuyordu. Merkez Bankası'nda başkan değişimleri de bütün bu süreç içerisinde fazlaca konuşulan konular oldu. Maske, mesafe, hijyen hayatımızın değişmez üç kuralı haline geldi. İnsanlar evlere kapandı. Evler hem okul hem ofis oldu. İnsanlar uzaktan çalışmaya başlandı. Binlerce öğrencilerin barındığı yurtların dönem dönem karantina merkezleri haline geldiğini gördük ki bu da bu yılı özetleyen önemli konulardan biriydi ve sosyal yardım, sosyal yaşamda sosyal yardımın çok fazla ön plana çıktığı bir süreci yaşadık. Sokakların boş kalması yıllardır yenilenemeyen merkezdeki yolların yenilenmesine vesile oldu. Özellikle Bursa'da bu konuda Büyükşehir Belediyesi'nin önemli çalışmalarına şahit olduk. Yine Bursa'da uzun zamandır konuşulan Tarihi Hanlar Bölgesi'nin yeniden gün yüzüne çıkarılmasına yönelik bir proje start aldı. Bursa özelinde çok büyük tarihi bir gelişme daha gördük ki o da yerli otomobilin bir otomotiv şehri olan Bursa'da üretilmesine karar verildi ve Gemlik'te fabrika inşaatı devam ediyor. Üçüncü Dünya Savaşı gibi bir 2020 yılını geride bırakıyoruz. Acılarla dolu bir yıldı. Artık bunu unutmaz zamanı. Umarım her şey 2021 yılında çok güzel olur. Sağlık, huzur, mutluluk dolu bir yeni yıl diliyorum.